Sizlere yazarı Jules Verne olan Dünyanın Merkezine Seyahat adlı kitabın özetini anlatacağım. Bu kitabın anlatıcısı Aksel'dir. Almanya'da yaşayan Lidenbrock ve onun yeğeni olan Axel, Lidenbrock'un manevi kızı olan Graben'i sevmektedir. Ve onun Lidenbrock bir kitap bulur. Bu yüzden de o kitabın şifresini çözerek ona yardımcı olmak için onunla evleneceğini söyleyememektedir. Bu kitabı yazan İzlandalı bir bilim insanıdır. Kendisi bir şifre yapmıştır ve orada dünyanın merkezine gitmeyi planlamıştır ve becermiştir. Ve Lidenbrock da bunu bu yaptığı için kendisi de yapmak istemiştir. Ve kendileri İzlanda'ya doğru yolculuğa çıkmışlardır. Ve orada oranın yerlisi olan Hans Björk ve onun satın para vermişler, onun yanında tutmuşlar ve bir yanardağın yanındaki bir kraterden içeri girmişlerdir. Ve suları bittiğinde ölmek üzereyken sıcak bir su bulmuşlardır. Ve bu suyu bulmanın sağlayan Hans'tır. Sonra bir gün kendileri içeride yoldan giderlerken lambayı da Aksel tutuyordur ve nerede olduğunu şaşırmıştır ve bir yerde bayılıp kalmıştır. Onu 3 gün sonra bulduğunda Aksel'i yaralıdır. Bir gün kendileri sanırım bir mağaradan girdiler, bir dünya gibi bir yere girdiler. Aslında o bir mağaranın içindelerdi. Bir dünya gibi bir yermiş. Bir mağaranın içinde kendisini gözünü açtığında öyle bir yerde bulmuş. Sonra kendi mağaranın dışarı çıktıklarında sanki bir başka bir evrendelermiş gibi bir bitkiler varmış. Okyanusu bile varmış. Kendine sandal, Hans onlara sandal yapmış ve sandal okyanusa giderlerken sahil öncesinden kadar dinozorlar gibi canlılar varmış. Aynen de dışarıda da kemikler bulmuşlar. Dinozor kemikleri. Ve kendi orada değişik değişik kemikler bulmuşlar. Sonra kendileri dünyanın merkezine gideceklerini düşünen Hans Brock orada bir patlatmışlar. Orada bir tane delik gibi bir yer varmış ama taşlar da kapalıymış. Birden bir oradan haşır haşır şelale gibi üzerlerine su fışkırmış ve kendi uzun bir akıntıyla gitmişler. Bir uyun içine düşmüşler ve içerisi yavaş yavaş su kaynamaya başlamış ve ısınmış. Ve kendi lavdan ölmek üzerelermiş ama ölmemişler. Çünkü lav onları birden kraterin dışına kadar fırlatmış ve kendilerini yeryüzünde bulmuşlar. Ve kendileri bu çıktıktan sonra başaramamışlardı ama birçok şey diğer insanların gelecekte işlerine yarayacağını düşünmüşler ve mutlu sonla bitirmişler ve Graben'le de Aksel evlenmiş. Bir sonraki hikaye anlatımında görüşmek üzere.